Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an Call of the Sea'nin 4. bölümüyle karşınızdayım. Evet, Cyberpunk'ı bıraktım birazcık çünkü hala daha iyileştirmeler yok. İyileştirmeler geldikten sonra oynayacağım. Ben de oyunu oynamayacağım şu an. Çünkü arkadaşlar çok fazla kasıyor ve istemiyorum oynamak. Şu an karşınızda Call of the Sea'nin 4. bölümü, çözmem gereken bir bölümle varım. Aslına bakarsanız bu bölümü çekmiştim ben.
I'm at the top of the mountain. I can see that giant diamond-shaped thing really close from here.
Ancak hani Cyberpunk'taki sıkıntıları anlatırken ekstra bir sıkıntı daha yaşadım arkasına. Bu oyunu çektiğim sırada 45 dakikalık bir video oyun sesi olmadan kaydedilmiş durumdaydı.
Ah, took me a while to get here. The views are worth it.
O yüzden de birazcık sıkıntı yaşadım. Buralara hemen hızlıca gezdireceğim çünkü ben buraları yaptım, çözdüm. Bu videoyu atma sebebim de arkadaşlar çözemeyen arkadaşlar için. Şurada yukarıda bir elektriğimiz var. Bunları yapacağız.
Built all this just with pieces from the beached ship.
Aynen.
Frank sure must be a real whiz.
Tamam, bunları bize gösteriyor. Buralardaki şeylere ben bakmıştım. Şöyle bir sistemimiz var. Bu arada burada ölen bir arkadaşımız daha var. Onu da göstereyim size. Burayı hemen hızlıca gezdireceğim. Daha sonra da bulmaca hakkında bahsedeceğim.
Oh no! Frank died.
Frank burada ölmüş arkadaşlar. Tamam. Şimdi amacımız bunu çalıştırmak ve elektriği bağlamak.
I built a turbine to generate electricity under the flowing water, but the stream isn't close enough to the wheel.
Bunun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuradan çıkıyorum. Öncelikle burada görmüş olduğunuz şeyler arkadaşlar bir hoparlör.
There are some sort of sound devices built around this amphitheater.
Bunlar bildiğimiz hepsi hoparlör. Ve burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Taşları yerine oturtmamız gerekiyor. Onun dışında şöyle bir sistemimiz var. Burada bunlara ayrı ayrı bakmanız lazım. Baktıkça bunları açacaksınız. Bunları göreceksiniz. Bunlar tabi ilerisi, onlara bakmayın şu an. Birazdan anlatacağım o kısmı. Bu kısımda bu 4 tane yapının şeyini göreceksiniz. Burada daha önce bizden önce gelen Harry bu şeyi çalıştırmış ve bu şeyi çalıştırırken bir toprak kayması yaşanmış. O toprak kaymasıyla da bu düşüyor aşağı. Şimdi bunu çözmek için tekrar benim de bakmam gerekiyor. Hemen gösteriyorum size arkadaşlar.
Heavens, looks like a rock slide crushed all the tents.
Aynen, burada bir toprak kayması oluyor. Orada açtıkları hoparlör ve müzikten kaynaklı.
All but one.
Şimdi buradaki bulmacayı çözmek için arkadaşlar şu işaretlere bakıyoruz. Burada görmüş olduğunuz şu işaretler. Ve ardından da şuraya bakıyoruz. Şimdi bu işaret nerede? Bu işarete baktığımız zaman bu tarafta olduğunu görüyorsunuz ve bunu düz tuttuğumuzda burayı açmanız gerekiyor. Açtık. Devam ediyorum. Şimdi diğeri neredeydi? Ha, buradan onu görebiliyoruz zaten. Bu işarete bakıyorum. Ortasında çizgi olan. Ortasında çizgi olan aşağıda. Aşağıdakini açıyoruz o yüzden. Şimdi Sağda olan yukarıda, iki nokta olan sağda. Hemen bakalım, bunu da hızlıca çözelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu video hakkında çok yorum yapmayacağım. Zaten atmosferi şeyi görüyorsunuz ve çok güzel kesinlikle. Bu sağdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Sadece çözemeyen arkadaşlar için bunu paylaştım. Paylaşmak istedim. Ha tamam, doğru, burada da görebiliyoruz şu an. Şimdi bu işarete de baktığımız zaman sağ çizgi yukarıda.
Do these stone columns just vibrate?
Bunu da açtığımız zaman arkadaşlar evet. Buradaki taş oynuyor ve akarsu, daha doğrusu şelale akmaya başlıyor.
Amazing! The hatches are opening.
Akan şelaleyle birlikte oğlum bu oyunun görselleri çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Evet, bu ikinci açılan şeyle bu oynamaya başlıyor arkadaşlar.
Now the wheel's moving.
Daha sonra geliyoruz ve bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Biraz hızlı bir video olacak sizin için. Şimdi
These levers connect those gears to direct the wheel's energy into the turbine.
bunları çeviriyoruz ve mesela şu boruyla bunun aynı hizaya geldiğin zaman, ikisi aynı hizaya geldiği zaman buraya geliyoruz ve bunu ona bağlıyoruz. Artık o da dönmeye başlıyor. Tamam. Bunun borusu nerede? Bununki de aşağıda kalmış. Tamam. Sizin için bir nevi oynanış gibi bir şey ya. Walkthrough dedikleri dümdüz yürüme gibi bir şey olacak. Yorumlarımı o yüzden çok dikkate almayın. Direkt siz kendiniz bulamadığınız yerleri açıp izleyin ve çözün. Tamam, burası çalıştı.
Huh, that was easy.
Evet, sıkıntılı olan kısım arkadaşlar burası. Aslında sıkıntı değil ya.
These buttons seem to adjust the amount of energy that goes through the turbine.
Bu tuşlara bastığımızda şey oluyor. Ama şöyle bir sistem var. Şuna basıp olmayacak. Evet, bu ikisine bastığım anda çalışacak. Çünkü üçerli üçerli çalışıyor.
That should give the turbine some energy.
Evet. Şu an buraya bir enerji yollamıştır. Ben bunda bayağı bir uğraşmıştım arkadaşlar. Çünkü aslında tekli başladığı için çok kolay. Şu ortalara bastığın zaman üçlü üçlü açıyor. Ama gidip de karıştırırsanız bayağı bir uğraştırıyor arkadaşlar. Şimdi bunları açalım. Evet, elektriği verdik.
Did it. Now everything should be powered.
Buradaki şeylere kendiniz bakarsınız zaten oynarken. Hikayeyi etkileyen bir şey yok. Hikayeyi sadece etkileyen şey Frank'in ölümü. Şimdi buraya geldik.
I'm really sorry about Frank. Harry doesn't have many friends.
Harry'nin çok arkadaşı yokmuş ve Frank de onlardan biriymiş.
When you finally do get to know him, he's so funny.
Buradaki şeyi açıyoruz ve ardından buraya çıkıyoruz.
A loving person. But it takes a lot for him to open up.
Bu arada bildiğim halde oynayınca nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani bilmeden oynarken böyle 40 dakikaya yakın bir video olmuştu. Bildiğim halde oynarken bakayım ne kadar sürecek. Hızlıca rushlayarak yapmaya çalışırsam. Evet, buraya çıktıktan sonra da arkadaşlar şunu bir oynatıyoruz.
Oh, what? Did I do something wrong? Come on, work. Come on!
Evet.
Burada bir geçiş sahnemiz var. Bu arada arkadaşlar bu oyunu kesinlikle tavsiye ederim. Ya Xbox'tan alın, oynayın. Kesinlikle tavsiye ederim. Kameram da bir süreliğine yok arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde de kendi hocamla birlikte paylaşıyordum. Kendi kameramı okulda derslerine katılmak için şey yapıyor, kullanıyor.
Now, what's happening this time?
O yüzden haftanın bazı günlerinde hocamda, bazı günlerinde bende oluyor. O zamanlar tekrar kameralı videolara geçerim.
I can feel the fever rising. Oh God, no. My illness.
Hastalıktan bahsediyor. Burada tekrar geldi.
Is it coming back?
Aa, bu ne balık bu?
Was this an ocean?
Oha, bu balığı görmemiştim. Tamam, burası okyanus, kurumuş bir okyanus.
An ocean dried up?
Ama kurumuş bir okyanusta böyle bir yaratık ne olabilir? Aa, burada geriye dönük şeyler yaşıyoruz. Flashbackler.
My cane, no.
Benim bastonum kardeşim bu.
I would rather die than use that damned thing again.
Şimdi bu yoldan devam edeceğim. Hikaye hakkında olan şeyleri tekrar söylemeye devam edeceğim arkadaşlar size.
Air is so dry. I need to find water.
Hava çok kuru ve su bulmam lazım diyor karakterimiz. Sesleri duyuyorsunuz. Garip garip sesler. Ve hastalığımız.
My bed. Another memory of my illness. I'd better find some shade before I dry right up.
Benim de gözüm aldı ya.
The horseshoe-shaped pillar. And that diamond shape again.
Elmas şeklini tekrardan görmeye başladık. Oraya doğru gitmem gerekiyor. Oraya doğru yol almam gerekiyor.
I can't take much more of this. I feel woozy. Is that a house?
Ve evimize geldik arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bakın orası suyun içindeymiş gibi. Ki suyun içinde galiba, evet.
That's not a house. That's our house in Englewood.
Englewood'daki bizim evimiz diyor bu.
Am I dreaming? Or am I just losing my mind?
Hayal mi görüyorum yoksa aklımı mı kaçırıyorum dedi bizim karakter. Bakar mısınız ya atmosfere, renklerin tatlılığına, her şeye.
Harry? That's our mailbox, too.
Buradan bir tıkladığım anda bir giriş yapacak ve artık çıkamıyorum arkadaşlar. Burası bizim evimiz. Burada fotoğraflara falan bakabiliyoruz ekstra.
I'm definitely losing my mind.
Kesinlikle aklımı kaçırdığımı düşünüyor.
I don't understand what is happening, Harry. Are you...
Bunlar hep bizim fotoğraflarımız arkadaşlar. Ve
Harry gave me this necklace after one of his scavenger hunts.
burada da şeylerden bahsediyor, hatıralardan. Bizim işimize yarayacak olan annemizin müzik kutusu.
My mother's music box. Yet again.
Deniz kızı, deniz anası diyordum lan. <laughs> Anne deyince aklıma orası geldi.
What a sweet melody.
<laughs> Deniz anası. Evet.
Melodiyi duya duya yavaştan oyunumuza tekrar dönüyoruz. Bu arada orada düştüğümüz için bayılmış olmamız lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Ugh. What was that? Another vivid dream?
Yine bir hayal miydi?
And my music box again, but it wasn't broken anymore.
Buraya artık çıkamıyoruz arkadaşlar ama ilk başta bize oyunun gösterdiği bu oldu.
And what a gadget too.
Bunu yapmamız lazımdı.
I've lived more in these last 2 days than in the previous 6 years. With my illness, I'd forgotten about the kind of person I am. I might not be daring, but I am determined.
Buraya falan su akıyor. Bu su nereden geliyor lan?
Love gave me strength, but it also homemade loudspeakers.
Ha, şeyden geliyor. Tamam, burası dolmuş. Şimdi
1 2 1 2 testing.
Probably to amplify the sound.
bunu açacağız ve
No, it doesn't work.
buradan bir şeyler fısıldamaya başlayacağız.
I haven't sung since I got sick, but let's give it a shot.
Şimdi taşlar yerine oturmaya başlayacak arkadaşlar. Ay, Cyberpunk'taki o kasmalardan, o şeylerden sonra böyle bir yere gelip böyle güzellikleri görmek var ya, beni inanılmaz rahatlattı arkadaşlar. İnanılmaz. <clears throat> Şimdi yolumuzu açtığımıza göre devam edebiliyoruz.
That was quite a show.
Şu şeyi de çok seviyorum. Oradan buraya girdiğin anda atmosferin rengi değişiyor.
This feels like hallowed ground.
Çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Şimdi buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar bunlara bakıyoruz.
Are they bathing him
Aslında bunlara bakmamıza gerek yoktu, doğru. Burada sadece bir şeyden bahsediyor.
in black ooze? His hands are changing, like in my dream.
Burada bu siyah maddede yıkandığını söylüyor ve burada da ellerinin bizim gibi değiştiğini gösterdi.
Look at those spots. They look like mine.
Burada işaretler falan çıkıyor ve balığa dönüşmeye başlıyor.
Now he's some sort of fish of every size and shape.
Ve artık tamamen bütün şekillerde balıklar var.
A giant fish head made of stone.
Ve burada da büyük bir kafa var. Balık kafası. <clears throat> Şimdi yukarı doğru çıkıyorum.
Where is this taking me?
Bu beni nereye alıyor dedi ama gitmemiz gereken yer orası.
Looks like I'm inside The giant fish head that I saw from below.
Şimdi arkadaşlar evet, burada bu kısma geldik. Ne var burada? İşaret gözüküyor ama. Tamam, gitti işaretimiz. Transformation, Liquid, Life, Eternal. Sonsuzluk. Bunlar her biri bir şeyi ifade ediyor arkadaşlar. Burada da örnekler veriyor. Hatta mesela burada direkt şeyini vermiş. Water Animal.
Harry marked this symbol for a reason.
Bunu Harry işaretlemiş diyor.
I'd better write it down.
Bunlara bakmanız lazım. Sonra da bunları çeviriyorsunuz. Bak mesela bunu direkt işaretlemiş zaten. Burası böyle bir gidiyor. Buradaki mantığı ben şey olarak düşündüm. Şimdi nerede? Liquid. Liquid dediği şu an önümde gördüğünüz işaret. Yukarıdan yağan yağmuru falan düşünerekten, aklıma gelerekten ben bunu yukarıda tuttum arkadaşlar. İşe yaradı mı? Yaradı. Ama isteyerek mi yaptım? Hayır. Bunu da nerede? Life. Life olduğu için ve topraktan başladığı için ağaç olarak bunu da ben aşağı doğru çevirmiştim. Şöyle. Ve ardından da bunu da istemsizce bunu da aşağı çevirdim. Ya bunu bilerek yapmadım kesinlikle.
This is the right combination.
Aşağı çevirdim ve kombinasyonu doğru buldum. Ya bu üçünden emin gibiydim kendi kurduğum şeyde. Kafamda kurduğum mantıkta. Ama bundan emin değildim. Bu sonsuz yaşamı ifade ediyordu. Bunu sadece aşağı çevirdim ve kombinasyon oldu. Daha sonrasında ise buraya geliyoruz. Ve ben burada saatlerce uğraştım. <laughs> Gerçekten saatlerce uğraştım. Keşke yaptığım yorumları orada duyabilseydiniz ama ne yapayım, maalesef yapabilecek bir şey yok ve burayı oynadığım için de burada oyunculuk yapmayacağım, rol kesmeyeceğim.
It appears Harry... Those are drums of some sort.
Şimdi duyduğumuz sesi burada tekrar çıkarmamız gerekiyor. Bunun gibi. Çıkardıkça işaretler çıkacak. Nasıldı? Şimdi bu muydu? Evet. Tamam. Birazdan zaten ne çaldığını anlamayacağız arkadaşlar. Böyle olması lazım. Ha, tamam, bunu da anladım. Doğru yapmış olayım. Evet. Bu arada arkadaşlar bunlardan hangi seviyede olursa olsun yanlış yaptığınızdan da hepsi gidiyor. Bu da şöyle olması lazım.
Wow, this technology never ceases to amaze.
Ve evet. Bu şekilde burayı açıyoruz arkadaşlar.
Ve ardından ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz ve elimizi basıyoruz. Evet, şimdi burada aslında hikayede şöyle bir şey vardı.
Harry said it didn't work for him, so it shouldn't work for me either.
Harry'nin eli burada olmamıştı ama bizim elimiz burada oluyor arkadaşlar.
Unless there's something different about my hand.
Çünkü bizim lekelerimiz vardı, hastalığımız vardı. Harry hatta bunun çalışmadığını falan düşünmüştü.
Anyway, Nora, you know what you've got to do.
Ama aslında çalışıyor.
<gasps> My hands.
Ve arkadaşlar
Look at my hands. This is definitely not a dream.
bu şekilde başlıyoruz.
And I'm starting to doubt the others were dreams too.
Ve bu hayal değil, kesinlikle hayal değil. Ellerimize bakar mısınız ne hale geldi? Ve 4. bölümün burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kameram olmadığı için ve size böyle bir anlatım gerçekleştirmek zorunda kaldığım için özür dilerim ama ikinci kez çektiğim için açıkçası yaptığım yorumları oyunculuk yapar gibi yapamazdım. Yani yapmacık olmak istemiyordum. Verdiğim tepkiler olsun, şeyler olsun. Birincisinde kaliteliydi ama maalesef sesi açmayı unuttuğum için oyun sesini kaydetmemişti. O yüzden mecburen böyle bir remastered, yeniden video çekmek zorunda kaldım. Umarım keyif almışsınızdır ya da bulamadığınız şeyleri bulmuşsunuzdur. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu seriyi bitireceğim. Aynı zamanda yan taraftan devam edeceğim şeyler olacak. İlgi çekici konular, oyunlardan haberler. Artı olarak başka serilere de başlamaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda veya bir sonraki oyunda görüşmek üzere.